Herkese tekrardan merhaba. Birinci sezonun üçüncü bölümünde tabii ki yine karşınızda ben varım. Başka kimin olmasını bekliyorduk? Yani o kadar yeteneksiz arkadaşlarım burada olacak değillerdi. Buraya kadar gelebilecek değillerdi. Ama anlamadığım bir nokta var. Ece neden hala burada? Ya
Bırakın beni ya. Bırakın beni. Şampiyon olacağım diye korkuyorsunuz hepiniz. Tir tir titriyorsunuz. O yüzden yorumlar yapıyorsunuz. Hadi oradan hadi.
<laughs> sakinim, sinirlenmeyeceğim. Ya sen seksen kişiyle nasıl birinci olacaksın ya seksen? Ya sen bu yeteneksizlikle niye hala buradasın? Ben anlam veremiyorum. Senin burada olmaman gerekiyordu. Senin de elenmen gerekiyordu. Sen dua et ki iki kişi elenecek dediler. Üç, üç kişi deselerdi seni de burada göremiyor olacaktık. Sana da el sallıyor olacaktım. Ama neyse ki bu bölümde Mübeccel teyzeyle size el sallıyor olacağım. Yani geç olsun güç olmasın bir şekilde gideceksin.
Hey gidi hey. Şu kız çocuklarına bakın hele.
Bize canlı yayında söylendi. Perşembe günü söylendi ya, e, pasta yapacağımız. E, Cuma günü Ece çıkıp dışarıdan alabilirdi. Tamam, yaşı tutmuyor, dışarı çıkamıyor Ece. E, ama babasından rica edebilirdi, annesinden rica edebilirdi. E, hemen alttaki markete gönderip bir pasta malzemesi, bir krem şanti, bir bir şey aldırabilirdi. Aldırmadı. Neden? Çünkü o bile, o bile bu turda bir kalabileceğini düşünmüyordu. Bu tura gelebileceğini düşünmüyordu. Kendisi bile buna ihtimal vermiyordu. Onun için de sürpriz oldu.
Arkadaşlar kek öyle mi olur? Üstüne nasıl Hindistan cevizi serptiğimi görmediniz herhalde. Ya da portakal kabuklarını özenle serpiştirdiğimi. Yani onu görseydiniz pasta olduğuna bence siz de ikna olurdunuz.
Bir de pasta yapmışlar. He, biri kek yapmış. Malzeme yokmuş. Ece Hanım, Ece Hanım, evde unun yok mu? Şekerin yok mu? Sütün yok mu? Bir muhallebi yapsaydın da o kekin üstüne dökseydin. Azıcık da şöyle süsleseydin.
İlk görevde bize ne yaptın? Köpek figürü yaptın. Ne alakaysa. Ne alaka? İkincisinde icat dediler. Dürbünlük yaptın. İki tane tuvalet kağıdı rulosunu birleştirdin. Etrafına renkli kağıt yapıştırmışsın. Boş bir kar kutunun içine koymuşsun ve bize dürbünlük dedin. Gerçekten alkışlıyorum seni. Müthişsin.
Sen o tripodunu çok beğendin. Hani o kırılmış böyle yamulan tripodunu beğendin. Benim dürbünüme laf ediyorsun. O dürbünü yapmak için ben ne kadar uğraştım, haberin var mı senin? O içine taşları böyle koyduğumu, ne kadar özendiğimi biliyor musun sen? Bilmiyorsun. Mübeccel teyze de evindeki malzemeyi almış, kafasına koymuş. Demiş ki ben icat yaptım. Allah Allah. Öyle icat mı oluyormuş? Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ben var ya her şeyden anlarım. Hmm, siz geçin dalganızı. Evet, sarın sarmanızı. Hadi oradan bakalım. Kim birinci olacak bu pastayla göreceksiniz.
Mübeccel teyze, ben iki tane çocuk yetiştirdim diyor. Bu zamana kadar onların doğum günlerinde hep pastalarını ben yaptım diyor.
Yani ben de bu zamana kadar kuzenlerimin, kardeşimin, annemin, babamın doğum günlerine pastalarını ben, ben yapıyorum. Ben yaptım.
Kendi ellerimle hatta pandispanyası yani kekini bile kendim hazırladım.
Yani yetenekse, tecrübe ise bende de var o kısım.
Ha! Bir de pasta yapmışlar. Hele Kübra'nınki de böyle bir pasta şeklinde bir şey. Benim pastamı gördünüz. Değil mi? İşte pasta odur. Gerçek pasta.
Yapıyorsun, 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 görüyoruz bir şeyler. İlkini gösteriyorsun. İkincisi, ikincisini kesinlikle hazır dışarıdan almışsın. O gün senin sokağa çıkma yasağın yoktu. Gittin oradan hemen küçük orta boy bir tane pasta aldın. İlk katın üzerine yerleştirdin. Belli de olmasın diye üzerine ne bulduysa dökmüş, ne bulduysa sıkmış.
Hadi canım siz de oradan. Ben hiç hazır pasta almam. Bütün çocuklarıma pastayı ben yaparım. Hatta komşumun çocuklarına bile pastayı ben yapmışımdır. Pasta ustasıyım diyebilirim kendime.
Yani bu yaşta biraz zor ya, ne bileyim ben olsam bu yaşta.
Gidin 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 gidin. Gidin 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 gidin. Tek başıma kalayım, sevdiğimden ayrıldım.
Gidin gidin gidin. Evet size söylüyorum. Ece ve Kübra. Gidin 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 gidin.
Bu bölümde Mübeccel teyze birinci oldu diye ikisi de havalara girmiş. Mübeccel teyze tekrardan bu bölümde şampiyon olacağını düşünüyor. Ece'ye de yani bir tık artmış oyu diye ekstra bir özgüven gelmiş. Bu bölümde o da birinci olacağını <laughs> düşünüyor.
Şampiyon olacağıma inanıyorum, hala inanıyorum. Ama yani Kübra artık bıraksın akrabaları. Bana da böyle üstüme saldırıyorlar. Hepsi gelmiş. Bir tane de bir çocuk var, yorumlarda görüyorum. Kimin tarafını tuttuğu asla belli değil. Herkese sallıyor. Şimdi de bana sallamış işte Ececik pastasıyla, işte kekiyle övünsü falan filan.
Benim fanlarım şu anda benim kadar hırslı, benim kadar heyecanlı, benim kadar azimliler. Kübra burada tek yetenek sensin diyorlar ki çok objektiflerdir. Buna inanın.
Kübra'nın yaptığı pastayı da gördüm. İncecik şöyle bir şey. Yani o kekini pandispanyasını kendi mi yapmış, hazır mı almış onu pek bilemedim. İncecik pasta olmaz güzel kızım. Pasta dediğin şöyle kalın olur. İçinin malzemesini az koymuşsun. Yiyen de Allah bilir neler hissetmiştir de dile getirmemiştir.
Yani şampiyonluğa taşınacak bir isim varsa o da sadece Kübra.
Ve ben lider olacağım. İşte bu kadar. Mübeccel teyze geliyor. Hadi oradan bakalım. Göreceksiniz. Hı?
Bu turu çok iyi takip edin. Hem Ece'nin hem de Mübeccel teyzenin arkasından el sallıyor olacağım.